Esselamu Aleyküm. Yeni Metot elifba dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde harflerin medli okunuşunu ve lafzatullah'ı öğreneceğiz. Bismillah diyerek dersime başlıyorum. Çeker, dik üstün, dik esre. İnşallah bu dersimizde bunu öğreneceğiz. Öncelikle tanımımızı okuyarak başlayalım. Önünde met harfi olsun olmasın, üzerine veya altına geldiği harfi bir elif miktarı uzatır. Buradaki anahtar kelimemiz bu. Bir elif miktarı uzatmak. Bir elif miktarı uzatmak ne? Şu parmağın, bir parmağın kaldırılıncaya kadar geçen zaman. Mesela A, bir harfi sürekli okumak. Yani harfin sesini sürdürmek. A, B gibi. Bakalım mesela birinci harfimiz E. İkinci harfimiz ne? Normalde B. E, B demem lazım. Ama bakın burada diyor ki bir miktar uzat. Nasıl uzat? E, B, E, B harfi sürdür biraz daha. Bakın ikinci örneğime geçtim. Harfim ne? L, N. Normalde L, N. Ama bakıyorum uzatma var. L, N, L, N. Bakın L'yi ne yaptım? Bir tık daha uzattım. Bakın burada uzatma var. O zaman ne yapacağım? E demeyeceğim de E diye bir miktar uzatacağım. Bakın iki tane E attım. İkinci harfim M, üçüncü harfim N. E, M, N, E, M, N diyorum. Bir sonraki örneğime geçtim. Bakın birincisi ne? İ. İkincisi ne? L. Üçüncüsü ne? Hun. Üç harfim. Evet, burada uzatma nerede? Bakın L'de. O zaman ne yapacağım? İlehun, ilehun. Yani L'yi bir miktar uzatıyorum. Sonraki örneğime geçiyorum. Bakın B harfinin i'si var. B. Bakın sonra H'nin de i'si var. H. Ne olacak? Bihi demem lazımken bakıyorum uzatma var burada. Bihi, bihi diye okuyorum. Bakın H, sonra mi, sonra lun. Uzatma nerede? Bakın H'de. O zaman H'yi uzatacağım. H milun, H milun diyerek uzatılıyor. Yani harflerin okuyuşunda bir farklılık yok. Sadece bir miktar sesi sürdürerek uzatıyoruz. Bundan başka da bir şey yok. Şimdi medlere geçelim. Alt tarafında medlerimiz var. Medlerde de aynı şey harflerle yapılacak. Hemen uygulayalım. Ne olacak? Normalde bu harfim hu, şunun harekesi yok, okumadım, durdum. Hu vav olması lazım ama olmayacak. Bu vav bakın altında üstünde herhangi bir işaret, hareket bize okutacak bir şey yok. O zaman bu ne işe yarıyor? Bu kendinden önceki harfi uzatmaya yarıyor. Normalde hu diyordum. Şimdi ne diyorum? Hu, hu. Bakın hu demiyorum. Hu diye bir miktar uzatıyorum. Bakın ikinci harfim Y. Bakın uzatma met harfimiz var burada. Elif, vav, Y'den elif bu. Y, Y diye bir miktar uzatıyorum. Bakın burada ne var? Ortada bu sefer de. Ortada Birinci harfim ne? M. Yani bu hareketsiz harf okunmuyor. Okunmuyor, sadece önceki harfi uzatıyor. Bakın bu normalde M. Sonra bu okunmayan harfim var. Sonrasında ise L var. Bakın M, L olması gerekirken ne yapıyorum? M'yi uzatmak zorundayım. Çünkü bu harf kendinden önceki harfi uzatıyor. M, L, M, L. İnşallah anlayabilmişizdir. Bakın bir sonraki yine M, M normalde E, M, E olması lazım. Ama ne yapıyor? Burada met harfimiz var. Met harfi kendinden öncekini bir elif miktarı uzatacak. M, E, M, E şeklinde okutuyor. Devam edelim bakın. Birinci harfimizden sonra bir uzatma var mı? Yok. Bakın birinci harfimiz tek başına. L bitti. İkinci harfimiz H ama dikkat ediyorsanız bakın renklendirilmiş de sonrasında bir met harfimiz var. Bakın met harfimiz var. Met harfi ne yapacak? Kendinden öncekini uzatacak. Yani H'yi uzatacak. Bakın L'yi uzatmıyor. İki öncekini uzatmıyor. Sadece kendinden bir tık öncekini uzatıyor. L, H, L, H şeklinde okuyorum. Bir sonrakine geçtim. Bakın burada hem dik çeker var hem de met harfimiz var. İkisi de olabilir, olmayabilir. Dik çekeri de görürseniz bu bir elif miktarı uzatmadır. Dik çekeri değil, sadece met harfinde görürseniz bir elif miktarı uzatmadır. İkisini bir görürseniz de bir elif miktarı uzatmadır. Yani bu bir, bu da bir, toplam iki oldu değil. Yani bu daha fazla uzatılır değil. Met harfi tektir. Bir miktar uzatılır. Bir elif miktarı. Bakın birinci harfimi okuyorum. T. Ortada met harfim var. Onu geçtim. Nun. Nun. Ne olacak? T'yi uzattıracak. T, nun, T, nun şeklinde uzattırdı. Bakın şu örneğime geçtim. Bir sonraki örneğime. Birinci harf E, sonraki B. Bakın E, B. Bakın burada dik çekerim var zaten. Bu bana direkt kopyayı vermiş. Burada met harfim de var. İster buna bakarak bir elif miktarı uzatın, ister buna bakarak. E, B, E, B fark etmez yani. Devam ediyorum. Bakın B. Birinci harfim B. Arada bir met harfim var. Onu geçiyorum. Bakın bun, bun. B bun değil. B bun, B bun diye okuyorum. Sonrakine geçtim. Bakın şurada bir cezmimiz var. Ne yaptı? Bu ikisini birleştirdi. Ne oldu? Um, um. Sonra ne var? Li. Li'den sonraya bakıyorum. Li'den sonraki met harfi. Bakın dik çeker de var zaten. Um, li, um, li şeklinde okuyorum. Bir sonraki örneğime geçtim. Bakın vav'un e'si var. V. Dudakları sündürmeyi unutmayın. Sonra mi'den mime şeddeli bağlantı var. Normalde ve mim me demem lazım. Ama en sonunda met harfi var. En son okudum m'yi bir tık uzatacağım. Ve mimme me deyip durmadım. Me uzattım. Ve mimme şeklinde okuyoruz. Met harfleri çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. Elif, Y, Vav. Kur'an'da çok geçer. İnşallah doğru öğrenirseniz hepsine uygulayabilirsiniz.
Sonraki özelliğime geçtim. Bakın burada ne diyor? Üzerine geldiği harfi 4 elif miktarı uzatarak okudur. Normalde bir elifti. Hani medde bir elifti. Şimdi bu 4'e çıktı. Mesela S, un. Bakın S, un değil. Uzatıyorum 4 elif bu sefer. Buna 3 tane E atayım. S, un gibi. Bir sonrakine geçtim. Bakın B'nin var. B'nin üzerinde bakın 4 elif miktarım var. Bakın B, E. Normalde B, E ama uzatacağım. B, E. B, E diye okuyorum. Sonraki örneğime geçtim. Bakın birinci harfim B, ikinci harfim N ama bakıyorum üzerinde M çizgimiz var. En sonda da un var. Okuyalım. Bine un, bine un. Sonraki bakın M, ilk M harfimiz ama baktım ki 4 elif var. Hemen çoğaltıyorum onu N. Bakın M, N. N'i nasıl kesiyorum? Hemen. Bakın T var ama 4 elif var. Bakın uzattım. I, bun. T, I, bun. Devam ettim bakın B, sonra M var. Bakın M ama 4 elif uzatması var. Sonrakine baktım. En son iki harfini birlikte okudum. N. Bakın. Bime enne diye okuyorum. Evet, devam edelim. Bakın Y var ve uzatması var. Eyyu. En sonunda da H var. Ama bakın burada da bir med var. Dikkat edin. Onu da kullanmak durumundayım. Y, E, U, H. En sondaki H değil, H uzattım. Sonraki örneğe geçtim. N ama 4 elifi var. Ne, imetun, ne, imetun. Evet, bir sonraki örneğin bakın. 4 elif E'm var. E'yi 4 elif bir uzatmam var. Bakın gördüm. Sonra ne yapmış? Lama cezimlemiş. Bunun ikisini tek hece gibi alıyorum ama uzatarak uygulayacağım. El, E, N. Bakın burada da bir uzatmam var. Dikkat edelim. Bakın birinciden uzatarak başlıyorum. Cezime bağlıyorum. Sonra elifi bir elif uzatıp N'de bitiriyorum. El, E, N. Bir sonrakine geçtim. Birincisi I, ikincisi L. Ha burada bakın yanında bir de met harfi var. Bakın bunlarda da vardı aslında met harfi. Ha burada bu 4 olunca bir de bu 5 olmaz. 4 geldiği zaman bu meddin hükmü ölür. Artık 4 elif miktarı uzatabilirsiniz. İle, ile, ehlihe. 4 elif miktarı da bu şekilde. Tecvid kısmında bunların farklarını da göreceğiz ama şu an yapmanız gereken bunları 4 elif uzatmak. Yani bunu görünce 4 elif uzattınız. Med harflerinde ise tek geldiği zamanlarda 1 elif uzattınız. Son konumuz lafzatullah. Tanımını bir okuyalım.
Allah Celle Celaluhu lafzından önceki harfin harekesi üstün veya ötre ise kalın, esre ise ince okunur. Şimdi bunun özel bir okuyuşu var. E ile okunduğu yer var. Yani bu Allah lafzından önceki harf. Burada ne var? B var, değil mi? Esreye bakıyorsunuz. Yani i'li harfe bakıyorsunuz. Eğer Allah lafzından önceki hareke i ise Allah lafzını e ile okutacak. Yani billahi. Yani bunu nereden anlayacağım? Buna nasıl ne diyeceğimi Allah lafzından önceki harekeye bakacağım. Harfi değil bakın. Harf hiç önemli değil. Bakın Allah lafzı burada var. Allah lafzından önceki hareke ne? Bakın bu. Şu hareke. Bakın renkli olarak. Burada ne var? Üstün var. O zaman ne diyor? Kalın okunur. Yani ağlı okunur bu sefer. Hu vellahu, hu vellahu. Yani burada ağlı okuyoruz bunu. Bakın burada L, L, E'li okuduk. Bille, L. Bakın burada L dedik. Burada la diyoruz. Hu vellahu, hu vellahu. Bakın tekrar bakıyorum. Allah lafzı. Önceki hareke ne? Bakın önceki hareke de burada. Şunu gördünüz. Üstün yani E'li. Nasıl okutacak? Burayı la'lı okutacak bana. Mi nellahi, mi nellahi, minallahi. Sonraki örneğime geçiyorum. Bakın Allah lafzı burada. Bakın Allah lafzından önceki harekeye baktım. Allah lafzından önceki ne? Esre. Yani bura ne okunacak? L'li okunacak. Mesela bu baş kısımlar bizi ilgilendirmiyor. E, Y. Bakın burada da bir met var. E başta da bir dik çeker var. Bakın bu ne olacak? İki tane E, Y. E, Y. Tillehi. Tillehi. Bakın beni buradan sonrası formül ilgilendiriyor. Tillehi. Tillehi diye. Evet bakıyorum. Allah lafzı bakın burada. Hareke ne önceki? U'lu. O zaman ne olacak? Burayı yine la'lı okutacak bana. Şu ilk kısımlar beni şu anda bu özelliğimi ilgilendirmiyor. Sadece kelime bütünlüğü anlamında okuyorum. Yu, beyyi. Bakın. Nullahu, yubeyyi, nullahu, nullahu diye okuyorum. Umarım anlaşılmıştır. Evet, bu med konumuz. Bu normalde tecvid konusu bu medler. Ama çok önemli bir elzem bir konu olduğu için burada almak istedik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Kur'an okumayı öğrenmek ve öğretmek istiyorsan bu kanalda tamamını bulabileceksin. Muhatap olduğumuz bu eser alanındaki en kapsamlı çalışmalardan biridir. Baktığımız zaman küçük gibi görünen bu eserin arkasında yaklaşık 100 sayfalık bir soru bankası, online testler ve uzun emekler sonucu sesli olarak hazırlanmış sunu dosyaları bulunmaktadır. Hazırladığımız tüm dijital içeriklere Elifbamızın üzerinde bulunan QR kodlarını kullanarak ücretsiz ulaşabilirsiniz.
YouTube derslerimizle birlikte sunu dosyalarımızdan da yararlanmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Telefon, tablet ya da bilgisayarınıza yükleyerek istifade edebilirsiniz. Nasıl yükleyeceğinizi açıklama kısmındaki video linkinden öğrenebilirsiniz. Bu projenin ve daha birçok projenin senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğine ihtiyacımız var. Elifbamızı sen de beğendiysen çevrendeki Kur'an eğitimi veren hocalarımıza ve öğrenmek isteyen kardeşlerimize tavsiye edebilirsin. Ayrıca abone olup yorum yapmayı ve sosyal medya hesaplarından paylaşmayı da unutma. Her geçen gün yeni içeriklerle kanalımızı zenginleştirmeye devam edeceğiz. Bizi takip etmeye devam ediniz. Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Hayırla kalın.
Açıklama kısmındaki online satış linklerini kullanarak yeni metot elifba siparişi verebilirsiniz. Toplu siparişleriniz için yandaki QR kodlarını kullanarak bizlere ulaşabilirsiniz.